Renkli Rüya Bahçesi. Minik Melisa'nın Sihirli Renk Macerası. Bir zamanlar renkli kasabada, renkli evlerde yaşayan Minik Melisa adında bir kız çocuğu vardı. Minik Melisa her gün renkli elbiseler giyer, çiçeklere su verir ve kuşları beslerdi. Ancak bir gün kasabanın renkleri solmaya başladı. Minik Melisa, renklerin neden solmuş olabileceğini düşünerek büyülü renk bahçesini keşfetmeye karar verdi. Renkli taşlarla dolu bu gizemli bahçe, kasabanın rengini koruyan sihirli bir yerdi. Büyülü renk bahçesine ulaşmak için Minik Melisa, uçan renkli balıkların sırtında gökyüzüne yükseldi. Yolda rengarenk çiçekler ve şarkı söyleyen kelebeklerle dolu muazzam bir orman geçti. Sonunda büyülü kapıya ulaştı. Bahçeye girdiğinde renklerle dans eden neşeli elfleri gördü. Her renk Minik Melisa'ya özel bir hikaye anlatıyordu. Mavi, gökyüzündeki bulutların hikayesini, sarı, güneşin gülümsediği zamanları anlatıyordu. Ama bir renk eksikti: Kırmızı. Minik Melisa, kırmızının hikayesini duyamadığı için endişeliydi. Elf arkadaşları kırmızının kaybolduğunu söylediler. Minik Melisa hemen işe koyularak kırmızıyı bulmaya karar verdi. Renklerin ardında kaybolan kırmızıyı bulmak için Minik Melisa, renkli şeker yağmurları altında dev pelikan kuşları tarafından taşındı. Sonunda büyük bir elma ağacının altında kırmızıyı hüzünlü bir şekilde oturan sevimli bir tavşan buldu. Tavşanın adı Ruby'ydi ve kaybolmuştu. Minik Melisa Ruby'ye sarıldı ve ona büyülü bahçedeki renklerin güzelliklerini anlattı. Ruby'nin mutluluğuyla kırmızı geri döndü ve renkli kasabaya ışıltısını geri getirdi. Minik Melisa arkadaşlarına ve kasaba sakinlerine renklerin büyülü dünyasındaki bu macerayı anlattı. Herkes neşe içinde yaşamaya devam etti ve renkli kasaba Minik Melisa'nın rengarenk macerasının tadını çıkardı.